Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. yirmi üç Mayıs Cuma günü iddaa analizleriyle karşınızdayız. Aslında şöyle bir bültene bakınca çok böyle kayda değer bir karşılaşma yok. E, kafamda bir altı tane mücadele belirledim. iki tanesine çok güveniyorum. Bunları WhatsApp gruplarımızda bir kombin olarak bir de misli şeklinde hem yurt içi hem yurt dışı olmak üzere değerlendireceğim. Buraya da kalan dört mücadeleye aktaracağım sizlere. E, genel anlamda sıkıntılı bir bülten, öyle söyleyeyim. Özellikle bu playofflar, işte e, bazı mücadeleler şampiyonluğu belirliyor, bazı mücadeleler e, düşme hattını belirliyor, düşecek takımları, bazıları Avrupa'ya gidebilecek. Ciddi anlamda sıkıntılar oluyor. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Mesela Perşembe günü yine keza aynı şekilde değerlendirmeler vardı. Mesela grubumuzda Malmö A I K mücadelesi vardı. Kornerini aldım. E, Hammarby Mjällby mücadelesi vardı. Bunu da kornerini aldım. Bunların ikisini birleştirdim. Yaklaşık iki oranı aldık sevgili dostlar. Misli olarak e, Heidenheim mücadelesi vardı. Az önce bitti, hatırlayacaksınız. K G varını aldım. bir altmış üç gibi orandan mislimizi çok iyi şekilde değerlendirdik. Yurt içi mislisi olarak vermiştim bunu. Yurt dışı mislisine ne verdim? Alkmaar kazanır ve Twente mücadelesinde atılacak iki gol demiştim. Bu da yaklaşık bize bir yetmiş beş gibi bir oran veriyordu. Buna da iki bin T L üzeri bir misli önerdim. Güzel bir şekilde geçmiş oldu Perşembe günü. Full yaptık grubumuzda. Bunu özellikle söylemek isterim. E şimdi Cuma günü dört tane mücadeleye değineceğim. Zor karşılaşmalar, öncelikle onu söyleyeyim. E, aslında dediğim gibi böyle çok kayda değer yok ama cumartesi pazarı karşılamak adına Cuma günü video çekmek keyifli oluyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şimdi bir tane etkinlik sorumuz var. Bundan başlayalım hemen. Ekrana getiriyorum sevgili dostlar. Como Inter mücadelesi var. İtalya'da biliyorsunuz şampiyonluğun düğümü çözülecek mücadele. Inter'le Napoli oynayacak. İki takım da kazanırsa Napoli şampiyon olacak. Napoli takılıp Inter kazanırsa Inter şampiyon olacak. Inter eline gelen fırsatları ciddi şekilde tepti. Ve bu mücadeleyi sizlere sorduk. Doğru bilen arkadaşlarımızdan iki kişiyi WhatsApp grubumuzda misafir edeceğiz. E, yorumlar kısmına yazın sevgili dostlar skor tahminlerini. Bu arada yaz döneminde durmuyoruz arkadaşlar. Kuzey Liglerle devam ediyoruz ki e, az önce de söylediğim gibi Kuzey Liglerden iyi ekmek yiyoruz. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim siz değerli dostlarıma. Dediğim gibi yorumlarda yazarsanız güzel olur. Hemen e, geçelim hızlıca, çok uzatmadan. Bir de beğenileri rica edeyim sizden. E, videomuzu izlerken lütfen beğeni butonuna basın arkadaşlar. Ücretsizdir bunlar. E, bir de abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda bildirimleri de açarsanız paylaşmış olduğumuz her türlü içerikten anında haberdar olursunuz. Şunu da duyurmak istiyorum. E, bundan yaklaşık bir saat önce Spor Toto videosunu paylaştık ve yapay zekaya döndük. Çok fazla mesaj gelmişti. Yapay zekanın yanında kendi şahsi analizlerimi de tek tablo üzerinde paylaştım. Yani iki video bir arada gibi oldu. Şöyle düşünün, bir yapay zeka videosu çekiyordum.
Bir de kendi şahsi analizlerim, aldığım notlar, izlediğim takımlar doğrultusunda Spor Toto'ya aktarıyordum. Şimdi ikisini tek bir videoda paylaştırdım. Ee, birkaç yorumda geldi böyle güzel olmuş diye. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızda mevcut. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi başka söyleyecek bir şey yok. Gruplarımız zaten biliyorsunuz altta kayan yazıda hemen e, numaramız var. Kısaca bir gösterelim. beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz dokuz altmış yedi elli altı neler var? Günün ana kuponu var. E, bülten müsaitse korner kuponu oluyor. Bülten müsaitse yüksek oranlı kupon deniyoruz. beş oran ve üzeri. Onun dışında yurt içinde oynayanlar için ayrı mislimiz, yurt dışında oynayanlar için ayrı mislimiz ve bu ikisini e, aynı anda oynamayı önermiyoruz. Mesela yurt dışında oynayan arkadaş yurt içi mislisini de alabilir ama önermiyoruz. Çünkü meblağları ona göre belirliyoruz. Yurt içi ve yurt dışı şeklinde ayrı ilerliyoruz. Bunu söylemiş olayım sevgili dostlar. Grubumuza katılmak isterseniz, bilgi almak isterseniz beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz dokuz altmış yedi elli altı numaradan bize WhatsApp'tan yazarsanız size geri dönüş sağlayacağız sevgili dostlar. Şimdi ilk mücadelemizle bir başlayalım. Bandırmaspor Boluspor mücadelesi. Şimdi hatırlayacaksınız arkadaşlar, bu karşılaşmanın ilk ayağı dört bir Bandırma galibiyetiyle sonuçlanmıştı. Deplasmanlarda çok ciddi bir avantaj elde etti Bandırmaspor. Yani artık burada istediğini aldı diyebiliriz Bandırmaspor için. Çok büyük bir e, sürpriz olmazsa. Ama özellikle Boluspor'un deplasman performansı genel anlamda e, son dönemde iyiydi ve e, milletvekilleri falan, yani öyle okuyorum, ne kadar doğru bilmiyorum. E, ciddi anlamda bir prim olayı sundu Boluspor tarafına. Ya tabii burada kalkıp şimdi üç farkla kazanabilecekler mi bilmiyorum, uzatmalar falan, yani nasıl bir e, mücadele izleyeceğiz bilemiyorum. Çok zor Boluspor'un işi ama Bolu'nun kaybedeceği hiçbir şey yok sevgili dostlar. Yani kalkıp burada işte oynayacak, yani daha ilk düdükle birlikte yüklenecek, gol pozisyonuna gidecek, fazla pozisyon bulacak. Bandırma burada biraz daha rolantide oynayacak ama Bolu'nun özellikle fazlaca gol atabilme ihtiyacından dolayı mutlaka ve mutlaka Bandırmaspor tehlikeli, ne kadar defansif oynarsa oynasın tehlikeli pozisyonlara girecek. O yüzden burada iki tarafın atacağı golleri değerlendireceğim ben idealden. K G var diyeceğim sevgili dostlar. Yani değerlendirmek isterseniz bu yönde alabilirsiniz bu mücadeleyi. Oranla yani fena değil. Hatta şöyle bir şey olabilir. Boluspor'un ilk yarıdan gelebilecek bir golü burada değerlendirilebilir. Mesela şimdi idealden K G varı bir altmış dört. Okey. Onu alıyoruz zaten ama mesela ilk yarı deplasmanın atacağı gol iki yirmi bir. Bunu değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Bolu'dan çok çılgın bir başlangıç bekliyorum. Bakın ilk yarıda ya atar ya yer. Yani bilmiyorum. Böyle düşünüyorum. Böyle de olması gerekiyor zaten. O yüzden değerlendirmemi bu karşılaşma nezdinde bu şekilde yaptım sevgili dostlar. Kafanıza yatıyorsa alabilirsiniz bu mücadeleyi. Şimdi ikinci mücadelemize devam ediyorum. İtalya'ya uzanıyorum. İtalya'da iki tane şampiyonluk mücadelesi veren takım. Napoli ve Inter karşılaşması. Şimdi Inter'le başlayacağım.
Şimdi Inter'in mutlaka kazanması gereken bir karşılaşma. Kazanabilir mi? Kazanabilir. O gücü var mı? Tabii ki var Inter'in ama Inter ciddi anlamda özellikle deplasmanlarda puan kayıpları yaşadı. Yani mesela şöyle bakıyoruz, Parma'ya berabere kaldı, gitti Bologna'ya yenildi. Ondan sonra Torino'yu yendi falan ama iç sahada bu sezon gerçekten çok iyi oynayan bir Como izliyoruz. Ben yani Como'yu beğeniyorum iç sahada oynamış olduğu oyunu. Genel anlamda zaten son iki üç ayda oyununu ciddi düzeltti Como. Şimdi Como rahat arkadaşlar. Yani burada ee, bu maçı kazansa da olur, kaybetse de olur ama Inter için öyle değil. Inter bu maçı kazanacak. Bir de Napoli tarafından gelecek haberi bekleyecek. O yüzden e, Inter de hızlı başlamak isteyecektir ama Como kolay lokma değil. Como'nun genel anlamda oynamış olduğu oyun tarzı kapalı, savunmayı sağlam yapabilen bir oyun tarzından bahsediyorum. Yani bu oyun planından çıkacak mı bilmiyorum. Çünkü gerçekten Como için lig bitti. Ama Inter elinden geleni yapacak burada. Bakın galibiyet tarafına güvenemiyorum Inter'in. Çünkü Inter e, final oynayacak biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nde. E, tamamıyla kafalar orada olabilir. O yüzden Inter'in atacağı iki golü değerlendirdim sevgili dostlar. Yani size de Inter'in galibiyetini önermiyorum açıkçası ben. Deplasman bir buçuk üstü değerlendirmek isterseniz sevgili dostlar bir kırk sekiz oranı var. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz. Şimdi gelelim bir diğer mücadeleye. Napoli Cagliari mücadelesi. Şimdi arkadaşlar ben şahsen Napoli'nin şampiyon olmasını istemiyorum. Ama galiba Napoli şampiyon olacak. Yani burada Cagliari'ye puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Yani buraya kadar gelip Inter kendi eliyle burada şampiyonluğu verdi sevgili dostlar. Bu mücadeleyi ne alabiliriz? Oran yok. Öyle söyleyeyim. Yani Napoli'nin galibiyetini al. Mesela şurada bir ve iki buçuk üstü almam bu karşılaşmaya. Neden almam? Napoli bu. Atar, bekler. bir sıfır, iki sıfır da biter bu mücadele. Öyle söyleyeyim. O yüzden bir ve iki buçuk üstlerine falan gitmek istemiyorum ben. İlk yarıdan böylesine bir rakibi karşısında Napoli'nin iyi bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum. En azından ilk yarıdan skoru eline alıp ondan sonrasında rakibin durumuna göre e, bulursa ikinciyi bulma ihtimalini değerlendireceğim. O yönde bir analizim var. Şimdi burada ilk yarı birin oranı bir otuz dokuz. İstiyorsanız alabilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz yani. Dediğim gibi Napoli'nin ciddi anlamda etkili savunma takımı olduğunu biliyoruz. Özellikle evinde arkadaşlar. Yani hele ki böyle bir mücadelede, hele ki Cagliari gibi bir takıma karşı e, savunmayı e, çok fazla zorlanmayacaktır diye düşünüyorum ben. Ama ilk yarı bir bir otuz dokuz oran bana yetiyor diyorsanız alabilirsiniz. Tercih sizin. Biraz daha oran yükseltmek isterseniz şöyle bir tercihe gidebilirsiniz. İlk yarı bir ve karşılıklı gol yok.
Yani ilk yarı Napoli kazanacak. E, karşılıklı gol olmayacak ilk yarıda bir elli bir. Yani bunun riskine gidilir mi bilmem. Yani bir tarafta bir otuz dokuz, bir, bir tarafta bir elli bir. Buradaki tercih sizlerin sevgili dostlar. Nasıl değerlendirmek isterseniz açıkçası. Şimdi geçelim e, son karşılaşmamıza. Son karşılaşmamız çok da aslında e, takip etmeye çalıştığım, indeks olarak takip etmeye çalıştığım ama videolarımda çok fazla yer vermediğim liglerden İrlanda'dan Derry City Shamrock mücadelesi. Şimdi bu karşılaşmayı neden aldım arkadaşlar? Şöyle bu mücadeleye ilk bakıldığında e, ciddi anlamda gollü bir karşılaşma gibi gözüküyor bu. Neden? Şöyle bakıyorsunuz, ev sahibi evinde her takıma neredeyse iki gol atmış. E, deplasman takımı e, her deplasman mücadelesinde gol atıyor. Burada da atabilir. Yani şöyle bakıldığında bir şekilde üç gol çıkabilecek gibi gözüküyor ama ben bu mücadeleyi doğrudan bir birlik beraberlik bekliyorum sevgili dostlar. Yüksek oranıyla sıfır atabilirsiniz. Tercih sizin yüksek oranlı kuponlarınıza. Ama ben burada iki üç gole gideceğim. bir bir analizim yönünde. Ha ne olacak? iki sıfırları da yanıma alacağım. iki biri de yanıma alacağım ama benim buradaki net analizim bir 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 beraberlik. Dediğim gibi doğrudan gollü bir beraberlik bekliyorum. iki üç gol tercihine de gideceğim burada. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz. Bunun da oranı bir seksen beş sevgili dostlar. Dediğim gibi çok böyle aman aman yüksek bütçelerle değerlendirilebilecek bir gün değil açıkçası. Hatta bundan sonra e, majör liglere, e, amaçsız takımlara da çok fazla bahis yapmamak gerekiyor. E, mesela atıyorum iki hafta kalmıştır. Adam şampiyon olmuştur. Öteki ortadadır. Ne inecek ne çıkacak. Bunlar sıkıntı yaratabiliyor, öyle söyleyeyim. Onun yerine kuzey liglerini tercih edeceğiz. Oralardan ekmeğimizi yiyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. dört tane karşılaşmayı kısaca anlatmaya çalıştım. E, gruplarımızdan bahsettim. E, katılmak istiyorsanız yazabilirsiniz. Bilgi almak istiyorsanız yazabilirsiniz. Güzel, keyifli bir cuma diliyorum. Cuma güzel geçsin ki hafta sonu başlangıcımız da iyi olsun sevgili dostlar. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. Hafta sonu videomuzda tekrar karşınızda olacağım. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.